Neredeydi? Bir ilerideydi değil mi?
Ha burada işte. Yanı açılmıştı. Bakalım bir içinde bir şey var mı?
Görmüyorum.
Biz az önce buradan geçtik arkadaşlar. Burada böyle yarısı açıktı, bakmadık da üstümüz doluydu. Üstümüzü koyduk geldik, bakalım ne var ne yok. Kapı falan var.
Burada bir şey yok. Boş. Ayakkabı var burada.
Aa burada şey var. Gerçek. Aa burada dolu ha. Kompan falan var.
Çek abi. Oo kanka bir kasa kömür var. Gel gel.
Nerede?
Gel bak. Bak ucu gözüküyor.
Oo güzel güzel. Kömür lazım bize zaten. Basamıyoruz barut.
Aynen kömür lazım. Buralar boş. Ne?
Bunun daha main'i açılmamış herhalde ya tam. Eriyor mu acaba?
Aynen. Gel o kömürleri çekelim biraz.
Kömürleri aynen kömür çekelim.
Tamam. Ayakkabı attım ben.
Bu kömürleri almamız lazım bu arada. Orada.
Alırız alırız ya.
Dur halat attım. Birkaç şey daha attım. Tamam.
Şu üsttekilere nasıl bakacağız ama ya.
Üste var mı ki acaba bir şey? Dur bakayım. Oo aynen.
Oo. Kapı falan var.
Ha. Arda ne yapacağız biliyor musun? Evden merdiven alıp geleceğiz, gel. Hadi bakayım. 5 tane merdiven aldım, yeter herhalde ya.
Yeter yeter artar bile.
Hadi bakayım. Yukarıdaki sandıklardan güzel bir şey çıkar inşallah. Dur.
Gel. At kanka.
Oo, DB'ler var orada. İkinci sandığa bakamadım ama.
Bekle. Çıkamadım ben de.
Dur bir dakika, dur dur halledeceğim şimdi dur. Ha burada da şeyler kıracaklar var, gördüm ikinci sandığa da. İşimize var. İnşa planı varsa odunla beraber.
O sandığı kıralım.
DB falan var bayağı. Mermi var. Bunları eritiriz. Bomba var. DB'leri atıyorum.
At.
Bayağı bir DB var. Ha, düştüm. Bunları at gitsin.
İkinciye ulaştım. Vuracak, kıracak.
Hani vuracak kıracak. Ben aldım gerekli olan şeyleri oradan.
Tamam.
Kömürü alalım.
Aynen çekemediğimiz kömürleri çekelim.
Daha kömür al. Var mı başka bir şey? Arkadaki sandığa biz baktık mı? Bak şunun arkasında bir sandık daha var.
Onun arkasına bak. Kömürlerin hepsini aldın mı?
Aha. Yok alamadım. Kaç biraz.
Tamam aldım ben.
Baktın mı sen şunun arkasına?
Yok ona erişemiyoruz.
Aa burada küçük bir sandık var. Açamıyorum. Ha aç. Oo. MP5 Gear var.
Al.
Var mı üstüne boş yer?
Yani çok yok. İki şey var.
MP5'i aldım. Dur. Kılıcı at. Bak o orayı çek. O şey değil. Küçük sandık var orada bak bir tane en yukarıda. Nerede? Onu çek.
Tamam açtım.
Bir yeri çekmene gerek yok ya. Bize şey lazım. Şırınga mermi çek.
Şırınga aldım. Yok yok. Şey elimde şey var. Merdiven.
Ha.
Eksi 23 yiyorum ben.
Aha girdim. Oo bir kasa kömür. Sen üstüne full bırak şey içeri. Bıraktın mı?
Hı hı.
Ben de atıyorum buraya.
At aşağı, ben onları da bu sandığa koyayım. O sandıktakileri at aşağı.
Al sen bunları bir. Bunları da koy. Onları koyma.
Tamam.
Al bunu da. Bak oraya şırınga falan da attım. Nereye boşalttım işte?
Bura.
Bu spastane takılı.
Tamam, kömürleri aldım.
Her şey. Tamam bunu al. Orada.
Hadi go.
Tamam bitti burası. Götürelim hemen. Hadi bakayım. Burayı ne yapmışlar? Raid atıp bırakmışlar mı? Ne yapmışlar anlamadım.
Büyük ihtimalle. Allah.
Yavaş yavaş.
Yakıtı alsaydın keşke.
Yine yerim yok kanka.
Geldik eve sağ salim. Bunları yine koyalım.
Gitmiyoruz değil mi bir tur daha?
Şey kalmadı ki zaten. Bir orayı raidleriz belki ya.
Ben gideyim Umut'u alayım.
Ben koydum kömürlere. Eldiveni falan da koyayım.
Gidiyorum ben Umut'u almaya.
Tamam.
Gel.
Ozan gel sağlı gel Ozan sağlı gel.
Öyle yapacağım. Koşma Ejder, koşma.
Ama nereye gidiliyor bilemiyorum.
Girişlerini biliyorum adamın.
Kaç kişi?
Arpex ses veriyorsun Arpex.
Hayır abi.
Evet. Girişlerini biliyorum bak, girişleri ön tarafta. Adamlar da gelirse bu arka taraftan gelir, tamam mı?
Şu an jackleri bitti büyük ihtimal. Dolduracaklar.
Abi o dediğim 3 kişi bak ne tarafa yön veriyorum, 130-120 arası abi. Oraya dikkat edin bak.
Şu mu raid base'leri?
Büyük ihtimal.
Büyük ihtimal.
Yok oğlum, o dün de vardı.
Ama oradan geliyorlar abi. Aa yardı bir yeri.
Evleri orada. Açıldı.
Taş yerde değil mi?
Oha.
Aha dışarıda.
Nasıl dışarıda?
Abi.
Arkamda Arda var.
Siz ses verdiyseniz şu an durdu. Duymuş olabilir.
Vermedik vermedik. Loot.
Aa biri geliyor karda karda.
Aha gördüm.
Biri
Nerede? Nerede?
Gördüm önümde. Düştü. Düştü. Düştü.
düştü bir.
Oğlum bana niye sıkıyorsunuz?
Düştü bir. Ar
Abi bir tane daha olması lazım. Bunlar iki girici abi.
kapısı var, kapısı var.
Ben lootlamaya gideyim mi onu?
Bekle bekle.
Tamam. O zaman beraber giriyoruz. Sen lootla, ben koruyacağım seni.
Tamam koru beni. Oo M2 M2.
Çabuk. Aha.
Oğlum ya.
İki tane AK var. Benim lootum bu arada abi AK'ler.
Tamam çekiyorum çıkıyorum.
Hop hop hop.
Ozan eve git.
Ben fırın base'ine girdim ya.
Abi içine girme, roket atıyor bak kafana yersin roketi.
Gel Arda bununla gidelim gel.
Abi tek kapısı var şimdi değil mi bunların? Tek çıkabileceği yer orası.
Berat mini ile üstümüzden geçelim mi? Adamlar gidiyor sansın.
Evet.
Yok yok yapma. Ben gitme fake'i verdim.
Aa,
Abi dışarıya dikkat et.
Gel Arpex takip et.
Tekrar gelecek bence dışarısı.
Bu sandığı boşaltacağız direkt üstümüzü gel. Bir aşağıdan in.
bak bak bak, görüyor musun? <laughs> Aynen.
Bilerek yapıyor.
Tık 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 tık.
Buraya boşalt her yeri ya. Da bir aşağı inelim. <laughs> Gel gel burayı boşalt. Alttayım bir alttayım.
Niye geldik zaten abi?
Bizim ses vermemizi istiyor şu an.
Evet.
Şırınga lazım mı? Getirelim mi?
Allah'ım.
Bende 11 tane var, yeter bana bu.
Değil herhalde. Tamam hadi çıkalım oradan. Hadi bas bas bas.
Abi burada açmış açmış dışarıda. Beni gördü.
Yani
Orada abi.
nerede?
İki kişi, iki kişi.
Olduğun yerde durma. Çık oradan, çık oradan.
Çıktım.
Düştü biri. 20 canım, 14 canım var.
Şırınga bas, bir şey bas.
Deadledim, full dead, full dead.
Düştü mü biri? Tamam. Can fullleyip arkaya kaçacağım.
Aa, burada. Öldü.
Düştü.
Oğlum bize kim sıktı ama?
Full dead. Lootlarız lootlarız.
Yakıtını al, yakıtını al.
Var var, bir tane daha olması lazım.
Koru beni.
Bir tane daha var.
Koru beni.
Bir tane daha var.
Tam koru beni.
Geldik biz de.
Aa, dışarı. Orada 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 orada. Bayağı vurdum abi. Çok low, çok low. Canlı.
Dışarıdan gelen var mı etrafta olan?
Canlı.
Sen lootlayabiliyorsan lootla.
Lootlayamam abi. Adam bakıyor. İmkansız.
Ben de şırınga basıyorum.
Aa, kapı açtı. Dışarıdan gelebilir. Abi sen dışarı baksana, bura bende.
Benim şırıngam.
Çıktı sanki.
Al.
Şırınga getirin.
Getirdik getirdik.
Aa çekti. Beyazı da çekti abi.
Aa dışarıdan dışarıdan dışarıdan.
Aha.
Nerede?
Bir daha düştü. Düştü. Düştü.
Helal helal.
Kapının önünde lootlarsınız.
Dışarıda nerede?
Gel gel gel. Ejder sollu gel.
Ben bir buraya bakıyorum, bekle.
Lootlayacağım mı?
Tamam ben gidiyorum.
Ben o adamı lootluyorum.
Oldu.
Bekleyin.
Berat beni korursan alacağım bunu.
Oha 50 halat var. Aa sorun çıktı.
Heh. Berat al onu. Ben onu öldürdüm. Al onu.
Oy oy oy.
Al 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 çık al.
Aa kapı açıyor, kapı açıyor. Burada.
Nerede? Önde mi?
Bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Tamam. Tut kapıyı, tut kapıyı.
Çok dolu çok dolu çok dolu.
Naked.
İki kişi.
Ne var abi, ne var?
Çıkarsan nerede?
Her ya set met var.
Hello.
Alamıyorum daha fazla. Gelin alın.
Alacağım, alacağım.
Al hocam.
Allah.
Ejder'e yardıma git Arpex. Ejder'e yardıma git.
Yok abi buraya gelmeyin. Ben bloklarsınız beni. Gelmeyin, sakın gelmeyin.
Kapıyı aç, gel bak. Kişi gel bak.
Al Berat, al Berat şırınga. Al, var mı sende?
Götür götür götür. Var var var.
Dışarı bak, dışarı bak.
Aa iki kişi buradalar bak.
How are you today?
İkisi de burada. Hello.
Berat Arpex'e ver gitsin istiyorsan.
Hello. Gideceğiz gideceğiz gelin.
Oy.
Hi YouTube.
Oy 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 oy.
<laughs>
Gelin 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 gelin.
Çıkalım mı?
Abi dikkat et, görüyor abi. Ben bir canını toparlayayım.
3 it.
Boşuna sıkma abi, ayağını vurduğumuz için çok çok vurman gerekiyor.
Bu roket sallayabilir, pıt pıt sallayabilir. Durmayın abi.
Gelin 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 gelin.
Çıkalım, biz alacağımızı aldık, çıkalım.
Ne aldın? Ne aldın abi? Kaçıyor ki, gösteriyor.
Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin.
Sadece can basıyor adam.
Kanka yerini öğreniyor olabilir bak. Bir şey atmaya çalışıyor da olabilir.
Ya yerim belli zaten, yerim belli. Atamaz. Atamaz, mümkün değil.
Biz yine çıktık gidiyoruz. Arda yine aynı şekil bırak. Hatta bu sandığa mı bıraksak? Roof'taki sandığa.
Abi adam buradan nasıl çıktı?
Bırak bırak buraya bırak.
Bu buradan çıktı bu arada. Çıkılıyor, giriliyor demek ki.
Aynen.
Orada abi bir tane mor set var abi. Onu vurursa alır.
Hadi çık çık çık.
İki kişiler, iki iki.
Bin Arda.
Abi vur. Yakın yatan var da bu imkan alamayacağım herhalde.
Berat dayan, geliyoruz 30 saniye.
Aa önümde.
Giriyor galiba. Aha önümde.
Berat aynen aynen orada Berat. İndir bize.
Hocam bak.
Arda ver. Yatak ver Arda.
Hazmat diyor.
Bir düştü, bir düştü, öldüm. Yakın yatağım var, geleceğim.
Headshot yedi, biri öldü. Abi öldü biri.
Tamam pushluyor pushluyor. Şeyin oraya pushluyor.
Benim orada, benim orada, benim lootumda.
Sadece Volt'um var. Bir şey yapamam.
Okey ben pushluyorum.
Gördüm. Gördüm onu, bekle.
Ben koşarak yetişemem.
Sessiz bir saniye beyler. Ağaç arkası 3 kişi.
Önümde.
Ağaç arkası 3 kişi.
Tam sakin.
Öldürdüğümüz adamları almamız lazım.
Evet.
Helal.
Öldüm.
Göremiyorum şu an.
2 kişi düşürdüm, öldüm.
Helal. Neredeler?
Bu benim yanımdalar Berat, benim yanımdalar.
Onun oradalar.
Nerede?
Benim yanımda bak, haritadan benim yanıma bak.
Duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum.
Naked'ım ben.
Duyuyorum, bekle. Önümde. Sizi lootluyorlar galiba.
Ay, aha. Bana Arpex'e sıktı.
Bak sıktı bak. Duydum. Yatak sürem var.
Berat Berat iki kişi de aşağıdan geliyor.
Neyse.
Bak bana sıkıyorlar hepsi, bana sıkıyor, sıkamıyorlar.
Gördüm birini.
Bak ben naked'ım, gördün mü? Benim oraya geliyor hepsi şu an. Benim oradalar.
Bekle.
Mert abi biz ne yapalım? Silah alıp gelelim mi?
Ha, bekle. Biri o tarafta gördüm. Beyaz set.
Silahın var mı fazladan senin?
Diğerleri yok. Birini de gördüm. Eve mi gidiyorlar?
Abi koşarak geliyorum ben.
Aa, naked geliyor çevreden, öldürdüğümüz adamlar geliyor.
Oy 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 oy.
Oy. Geç taş arkasına geçmeye çalış. Hadi Berat kaçarsın. Aha oynuyorlar Berat.
Arka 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 öldüm. Öldüm öldüm. Arkamdan geldi. 3-4 kişiler ya.
Çok kalabalıklar. Ne 3-4 oğlum, 6 kişiler.
<laughs> Yine M2'lerini mi
Ne?
Bizim aynen ikilerini aldık da.
aldık? <laughs>
2 M2 falan aldık abi.
Bana sıkıyorlar.
2 M2 bir de kaybettiğimiz silahları eve aldık yine.
Ben
Aynen.
evet onları aldık da abi bilmiyorum ben sonda çok saçma öldüm.
Neyse ya, aldık M2'mizi aldık.
Orada var ya.
Bizim silahtan yana sıkıntımız yok.
Milli çatı.
M2 olması iyi oldu.
Neyse sağlık olsun. Güzel.
Abi ben bir 10 dakikalık işim var, geliyorum.
Tamam. Güzel güzel. Güzel atladık.
Güzel fight attık.
2 M2 mi al? 2 M2 mi aldık abi?
Evet 2 M2 aldık.
Evet abi evet.
Abi ya.
LR, AK, N-line'lar, 8x'ler.
Neler var ya.
Ya bizim kaybettiklerimizi aldık çoğunu.
Bir de eğlendik abi.
Aynen öyle.
Çok sardı, acayip sardı.
Benim en sevindiğim ne biliyor musun? Pembe LR aldım.
Aşağı atıyorlar.